Yûnus suresinin 99. Ayetini okuyorum. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Eğer Allah mecbur etseydi, yeryüzündeki bütün insanlar inanmak zorunda kalırdı. Allah inanmayı icbar etmemiş, insanların seçimine, insanların özgürlüğüne, inanmayı insanların iradesine bırakmış. Özgür iradesiyle iman ederse iman sayılır, baskıyla, tehditle, elini kolunu bağlayarak, şırıngayla kimse Müslüman edilemez. Bu İslam'a aykırıdır. Ayeti devam ettiriyorum. Efe ente tukrihun nase hatta yekunu müminin. İnsanlar mümin olsun diye insanları zorlamaya ne hakkın var ey Muhammed Mustafa? Ne hakkın var zorlamaya diyor. Cenab-ı Hak peygambere muazzam çıkışıyor. Ey Habibim, sen insanlar mümin olsun diye kimi zorlamaya hakkın var? Böyle bir hakka sahip değilsin.